Ligamentum deltoideum dört parçadan oluşuyor. Ligamentum tibiotalaris anterior, ligamentum tibionaviculare, ligamentum tibiocalcanea, ligamentum tibiotalaris posterior, ligamentum collaterale laterale yan taraftaki şey. Şu onun parçaları. Ligamentum e, calcanea fibulare, e, ligam- ligamentum tibiofibulare anterius, bir de arkada tibio, şurası galiba tibiofibulare posterius var. Ondan sonra önemli şeyler mesela şurada şurada ligamentum calcanea naviculare plantare var. Aynı şeyi şu alttan da görebiliyoruz. Ligamentum calcanea naviculare plantare, bu önemli. Ligamentum plantare longum.
Bifurkasyon.
Bir de şurada ligamentum bifurcatum var. Bunun iki parçası var. Ligamentum calcanea cuboidea, ligamentum calcanea naviculare.
Şu da önemli mi? Şunu da söyleyecek miyiz?
Şu interosseum şu da önemlidir. Şöyle
Ligamentum tibio calcanei interosseum.